İlginç bilgiler, görüntüler var ve can yakan haberler. Özellikle Gazze'den Çalar Saat Bülten sorumlusu Zafer Söken yanımızda. Zafer, günaydın, seni dinliyoruz.
Günaydın. Ne yazık ki acı bir haberle başlayacağız. Geçtiğimiz hafta çarşamba günü bir bebeği anlatmıştım size. Ama isminden bahsedememiştim çünkü ismini koyamamıştı ailesi. Annesi ona 7,5 aylık hamileydi. İsrail hafta sonunda onun evini bombaladı. Annesi, babası ve 3 yaşındaki ablası hayatını kaybetmişti. İşte bu bebek 7,5 aylık annesi ona hamileyken annesi öldükten sonra karnından çıkarılmıştı sezeryanla. Kalbi atıyordu çünkü, ancak o yaşam mücadelesini ne yazık ki kaybetti. Adı bile konamadı. Ona annesinin adıyla seslendi hastane çalışanları. Sabrin bebek dediler. Annesinin adı Sabrin'di çünkü. O da hayatını kaybetmiş oldu. İsrail o hafta sonunda 15 çocuğu öldürmüştü. Sadece geçtiğimiz hafta sonu 15 çocuğu öldürmüştü. Ve şimdi Sabrin bebeğin de ölmesiyle birlikte 16 çocuk ve bebek hayatını kaybetmiş oldu İsrail zulmü nedeniyle. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise öğrenciler o İsrail zulmüne tepki gösteriyorlar. Eylemdeler. 2 haftadır o eylemler devam ediyor.
İzleyelim.
Amerika Birleşik Devletleri'nde üniversite öğrencilerinin Gazze protestoları polisin sert müdahalesine rağmen dinmedi. Öğrenciler Filistin halkının sesini duyurmak, İsrail şiddetini protesto etmek için hafta sonunda da eylemdeydi. Amerika Birleşik Devletleri'nde üniversite öğrencilerinin Filistin eylemleri için ana kent New York'ta Columbia Üniversitesi öğrencileri attı ilk adımı. O eylemler dalga dalga büyüdü, ülkenin dört bir yanına yayıldı. 2 haftadır da sürüyor eylemler. Hafta sonunda da üniversite öğrencileri İsrail şiddetine dikkat çekmek, Filistin halkının yaşam mücadelesine ses vermek için kampüslerinde, sokaklarda eylemdeydiler. Polisin sert müdahalesi çıkan arbedeler öğrencilerin eylemlerini dindirmedi. Washington yönetimine de savaşı durdurma, İsrail'i silahlandırmayı bırakma çağrısı yaptı öğrenciler. Bir an önce ateşkes istediler.